Burası Kerpe sahili. İşte volkanik taşlar sanıyorum. Bakın böyle. Su ne kadar güzel, pırıl pırıl, akvaryum gibi burası. Biraz daha koyun dışında kalıyor burası. Ama buradaki kayalıklar inanılmaz. Hakikaten volkanik, böyle yanmış siyah kayalar. Buradan bir açıklık var. Ve burası sırf bu şekilde bir sürü oyuklar var. Tabii bunlar doğal oyuk. Yuvarlanmış hepsi kendiliğinden. Evet, karşı tarafı da gören. Hemen yukarısı yemyeşil incir ağaçları. Burada yine bir oyuk var. Kayalık. İşte bahsettiğim gibi volkanik kayalık. Yani yosunlarla birlikte sanki akvaryum gibi burası. Kerpe'nin plajının sonunda. Hmm, bakın kayalık. Bazı insanlar da gelmişler burada. Bugün otuz Mayıs iki bin yirmi beş Cuma günü. İşte sezon yavaş yavaş başlıyor. Gençler yavaş geliyorlar böyle. Bakın su sesi, deniz sesi, pırıltısı. Ve burası da Kerpe'nin sahil kesimi, yaşam alanı. Şuralar. İşte dediğim gibi o kadar güzel ki buralar. Sanki buradan bir su yolu gibi olmuş. Buradan kayaların içine doğru gidiyor. Üst tarafta da tamamen yeşillik alan ve o volkanik kayaların, taşların olduğu yer muazzam bir ortam bırakmış. Sevgili İlker abim, birlikte geldiğim dostum, o yoruldu burada dinleniyorken ben biraz buraları keşfetmeye başladım. Evet, harika bir gün. Hava güzel, sıcak ve buranın, Kerpe'nin en sakin olduğu ve en güzel olduğu zamanlar.